İkon Menkul Değerler haftalık analizimize hoş geldiniz. Değerli yatırımcılar, haftaya bir on altı yirmi beş seviyesinden başlayan euro dolar paritesi bir on altı on beş desteğini ikinci kez test etti. Bu desteğin kırılamaması ve buradan alınan önemli destekle de bir on yedi elli iki direncine kadar yükselişler oldu. bir on yedi elli iki seviyesi daha önce destek olarak dört kere test edilmişti ve kırılamamıştı. bir on yedi elli iki seviyesinin geçilmesi halinde euro lehine momentum artabilir. Bu durumda bir on sekiz yirmi iki ve bir on sekiz altmış direnç oluşturabilir. bir on yedi elli iki direnci destek altında kalındığı sürece bir on yedi on beş ve bir on altı seksen destek oluşturabilir. Ve petrol ile devam edelim. Crudeoil haftaya kırk üç yetmiş yedi seviyesinden başlayan düşen fiyat eğilimini test ederek başladı. Bu düşen fiyat eğiliminin geçilememesiyle ve A B D Başkanı Trump'ın koronavirüse yakalanması sonrası artan küresel endişelerle otuz yedi yirmi iki seviyesine kadar düşüşler oldu. Düşüşün devamında otuz altı doksan beş ve otuz altı elli beş destek olarak izlenebilir. Yukarı yönlü işlemlerde ise otuz yedi doksan ve otuz sekiz elli direnç oluşturabilir. Daha yukarıdan geçen düşen fiyat eğilimi de önemli direnç olarak takip edilebilir. Ve dolar T L ile bu haftaki analizimizi tamamlamış olalım. Dolar T L paritesinde haftalık periyotta izlediğimiz yükselen fiyat kanalından yukarı yönlü çıkıldı ve yedi seksen yediye kadar yükselişler oldu. Fiyat kanalının üzerinde kalındığı sürece sekiz yirmi altı ve sekiz altmış iki altmış direnç olarak takip edilebilir. Fiyatlamaların tekrardan yükselen kanal içerisine girmesi durumunda ise yedi yetmiş bir ve yedi altmış beş destek oluşturabilir. Daha aşağıda ise kanalın alt bandı önemli destek olarak izlenebilir. Daha fazlası için sosyal medya hesaplarımızdan takiplerinizi bekliyoruz. Tüm yatırımcılarımıza bol kazançlar diliyoruz.